Sağ ol.
İşin bitiyor mu?
Eh, <clears throat> bitti sayılır. Çok şıksın. <laughs> Nişanlın Ankara'dan gelip senin böyle Don Juan gibi dolaştığını görürse herhalde hadise çıkarır.
<laughs> Yok canım. Ayten dünyanın en iyi kızı.
Öyledir, öyledir. Kız kardeşim diye söylemiyorum ama Ayten gerçekten iyidir. Hayatı boyunca benden kaçmıştır. Hiçbir derdini söylememekte ısrar etmiştir. Ama Ayten yine de pırlantadır.
Çocukluğunda çok sıkmışsın. Senden kaçması o yüzden.
Eh, düğününüz yakında. Gayrı sıkar mısın, gevşek mi bırakırsın senin bileceğin iş. Giyineyim de çıkalım. Seni enteresan bir yere götüreceğim.
Nereye?
Ee, ileride bir kumpanya tiyatrosu açılmış. Hele Dilber adında bir solistleri varmış ki arkadaşlar methede ede bitiremiyorlar. Eğer söylenildiği kadar iyiyse bir ahbabın oğlunun sünneti için angaje edeceğiz.
Bak sen! Vaktiyle musiki dersleri bile almış olan Murat, şimdi bataklık çiçeklerinin keşfiyle meşgul ha?
Bir konuşalım bakalım. Sünnette okumak için kaç para ister? Nedir, ne değildir?
Ben epeyce geciktim. Dilber'le sen konuşsan da ben müsaade istesem.
Aa, yok öyle. Kaçmak yok.
Dilber! Huysuzluk edip durma. Gel buraya al şu paranı. Allah kahretsin seni.
Aa, merhaba, biz Dilber Hanım'ı arıyoruz.
Ara ara. Herkes onu arıyor zaten.
Doğru konuş arkadaş.
Hmm. Kısa bir zaman sonra sen de bu kadının kim olduğunu anlarsın ahbap. İşte gidiyor. Koş peşinden. Al başına belayı.
Ee, bana da müsaade. Gideceğim yere geç kaldım.
Tamam.
Sonra görüşürüz.
Şef.
Evet.
Kamil içeride. Kumarhanede. Gene çok kaybetti.
Eh. Gönderin onu bana.
Oldu.
Kamil de dert oldu başımıza. Hmm. Hmm. Ha. Hmm. Yine kayıptaymışsın Kamil.
Bu kadar şanssızlık olmaz. Çok kaybettim.
Eh, o halde seninle konuşalım biraz ha?
Oo, sabah olmuş. Biliyorsunuz nişanlım gelecek. Onu karşılamam lazım.
Aa, şu Ankara'dan gelecek olan nişanlı değil mi?
Hesabı öde ve hemen git.
Ne kadar borçluyum?
on milyon üç yüz elli bin lira.
Bu kadar parayı şimdi ödeyemem.
Öyleyse bir çek ver ha?
Bankada hiç param kalmadı. Sizleri tanıdıktan sonra soyup sovana çevirdiniz.
Ya, ne yani, hile mi yaptık?
İnsan bu kadar kaybetmez.
Kazansaydın böyle konuşmazdın. Borcunu öde çabuk.
Bana on beş gün müsaade edin. Daha önce ödeyemem.
Dalga mı geçiyorsun sen? Kumar borcu hemen ödenmeli. Sürüncemeye gelmez.
Rehin bir şey bırak.
O kadar para edecek bir malım yok.
Ya. Geber.
Vurmayın. Hayır.
Yeter! Sadık, git şunun nişanlısını karşıla ve köşke götür. Beni bekle.
<laughs> E, resmini gördüğüm o kız e, o kadar para eder hani ha.
Aa, aptal herif. Bizi de aptal zannetti. Ha, kıza karşı nazik ol, tamam mı?
<laughs> Ee, biz aslında kibar insanlarızdır patron, öyle değil mi? <laughs>
Seni karşılayacağından emin misin?
Tabii, telefonla konuştuk. Gece treniyle geliyorum demişti.
Belki bir işi çıkmıştır.
Mutlaka gelecekti. Gelmesi lazımdı.
Sözlü ne iş yapıyor?
Büyük bir şirkette müdür. Durumu da çok iyi.
Oldukça zengin desene. Bayılırım zengin erkeklere. Al. Bu evimin adresi. Eğer sözlün gelmezse mutlaka bana gel.
Sağ ol Suna. Bana yol boyunca çok iyi arkadaşlık ettin. Teşekkür ederim.
Arkadaşlık böyle başlar. Trene binmeden önce birbirimizi tanımıyorduk. Şimdi ise samimiyiz canım.
Çok iyi insansın Suna. Başım sıkışırsa sana gelirim.
Hemen gitmem lazım. Seni bekleyeceğim canım.
Güle güle.
Ayten Hanım, ben Kamil'in arkadaşıyım. Sizi ona götüreceğim.
Kendisi niye gelmedi?
Ee, çok mühim bir toplantısı varmış. Özür diledi ve beni görevlendirdi. Sizi karşılamam için. Araba ileride. Buyurun.